İyilerim sevgili çocuklar, bugün e, yeni bir Türkçe dersimizde tekrar beraberiz. E, E B A İlkokul T V'yi izledik. Biz de kendi Türkçe kitabımızdan e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son e, Kara Kutu metnini, dinleme metnini e, beraber e, dinledik. Daha doğrusu siz evde dinlediniz. Bazı etkinliklerini, ilk birinci ve ikinci etkinliğini beraber yapmıştık. E, metnimizin içeriği hakkında görsellerden faydalanarak biraz konuşmuştuk. E, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, burada birinci ve ikinci metni okumuştuk, yapmıştık. E, sorulara cevap vermiştik. Metnimizin konusu insanların, hayvanların yaşadığı çevreye saygı duymamasıydı. Bugün kaldığımız yerden e, devam edip bu konumuzu bitirmeye çalışacağız inşallah. Evet, üçüncü etkinliğimizde kalmıştık. Metindeki olayları sırasıyla anlatınız. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Metindeki olayları anlatırken önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi ifadeler kullanmayı unutmayınız. Evet çocuklar, aslında bununla ilgili met-, başka bir metinde böyle etkinlik yapmıştık. Yani bir olayı anlatırken, konuşurken önce, sonra, daha sonra ve en sonunda kelimelerini e, kullanmamız gerekir e, bir olayın akışı içerisinde. Olayın oluş sırasına göre bu ifadeleri kullanırsak çok daha güzel bir ifade yakalamış oluruz. Çok daha güzel ifade etmiş oluruz. Şimdi metnimize tekrar geri dönelim. Oradan hatırlamaya çalışalım. Bu kelimeleri de orada kullanacağız. Öyle değil mi? Bu kelimeleri orada kullanacağız. Şimdi başlayalım. Ee, önce uzaklardan, metnimizde tabii ki önce uzaklardan bir ses geliyor. Ee, bundan dolayı hayvanlar tedirgin oluyor değil mi? Ve yuvalarına saklanıyorlar, kaçıyorlar. Sonra bir adam elindeki kara kutuyla hayvanların yaşadığı yere geliyor ve ağacın altına oturuyor. Burada radyoyu dinleyip, yani kara kutuyu dinleyip biraz dinleniyor. Hayvanlar da bu sesten çok rahatsız oluyor. Daha sonra adam oradan kalkıp ayrılıyor ve en sonunda ve en sonunda hayvanlar rahat bir nefes alıp rahat bir nefes alıp insanların bazı davranışlarından rahatsız ve şikayetçi olduklarını söylüyorlar. Evet, şimdi metnimizi ifade ettik ve bu dört kelimeyi önce, sonra, daha sonra ve en sonunda kelimelerini anlattığımız metin içerisinde de kullanmış olduk. Günlük hayatta da bu kelimeleri kullanmak bizim için çok daha iyi olur, çok daha güzel olur. Cümlelerimiz daha da güzelleşir çocuklar. Bunları kullanalım. Sizler de bu etkinliği anne ve babamıza böyle anlatırken bu kelimeleri kullanarak ifade ede- edebiliriz.
Dördüncü etkinlik. Teknolojiyi kullanan insanların başka insanlara ve canlılara zarar vermemesi için neler yapmaları gerektiği hakkındaki düşüncelerinizi yazınız. Teknolojiyi kullanırken başka insanlara ve canlılara zarar vermemek için neler yapmamız gerekiyor? Bunları aslında bunu herkesin kendi düşüncesini yazmasını istiyorum. Ben bir örnek cümle yazdım. Ee, okuyayım. Başka canlılara zarar vermemek için mesela teknolojiyi amacına göre kullanmamız lazım ve yerli yerinde kullanmamız lazım. Diğer canlıların yaşam alanlarına zarar vermemeliyiz. Zararlı maddeleri, çöpleri hayvanların, sadece hayvanların değil insanların yaşadığı yere atmamamız gerekiyor. Değil mi? Çöp kutuları var. Konteyner, çöp konteynerları var. Çöplerin toplandığı alanlar var. Oraya atabiliriz. Ve özellikle bunun, bunu destekleyen bir resim yapınız demiş. Geçen gün hayat bilgisi dersimizde de hem bu dersimizde ilişkilendirmiş olduk. Geri dönüşüm konusuna değinmiştik. Okulumuzda da böyle bir projeye, böyle bir etkinliğe başlattık. Ee, okulla kitaplarımızı, derslerimiz bittikten sonra okula belirtilen tarihlerde getirip okula teslim ediyoruz. Şimdi onunla ilgili ben bir resim yapmıştım. Temiz bir çevre için geri dönüşüm diye yazmışım. Burada temsili bir resim. Ee, bir çocuk var. Elinde cam var. Burada da e, geri dönüşüm kutuları var. Hangisini atması gerekiyor? Cam bölümüne atması gerekiyor. Siz farklı bir resim çizebilirsiniz. Evet, beşinci etkinlik çocuklar. Aşağıdaki karikatürleri inceleyiniz. Karikatürlerde verilen mesajlar hakkında bir konuşma yapınız. Bir konuşma yapmanızı istiyor çocuklar. Şimdi bu, bu resimde şöyle bir bakalım karikatürde. Bir dalgıç var, suyun altına inmiş ve suyun altına baktığında şunları görüyor. Cam şişe, kırık, kırık cam şişeleri, e, suyu kirleten bir boru, lastikler, balık kılçıkları görüyor musunuz? Yeşillik, belki suyun altında yaşayan canlılar için yeşillik, e, başka e, canlıların hayatlarını devam ettirebilmeleri için besin maddeleri vardır. Fakat görüyorsunuz toprağın üzeri bomboş. Hep pisliklerle dolu, yukarıdan bir ayakkabı atmış. Balık bile suyun yaşamı, kendisi için hayat alanı olan balık dahi sırtında bir e, hava almak için bir bidonla geziyor, öyle değil mi? İnsan gibi. Yani o kadar kötü lastik var, e, konserve kutusu var. Bakın burada bir kola, e, kola kutusu var. Su çok berbat. İkinci resme şöyle bir bakalım. Ee, Evet, ikinci resimde çocuklar yine aynı şekilde etraf kirli, cam kırıkları, tahta parçaları, kesik lastik, balıklar nefes alamıyor. Ve suya sanki kanalizasyonun aktığını görüyoruz değil mi? Buradan kanalizasyona aktarmışlar. Suyun üzerindeki, yüzeyindeki balıklar ölmüş fark ettiyseniz. Ve bir dalgıç ne yapıyor? Bir dalgıç da suyun altında sanki nefes alabilmeleri için neyi? E, maske mi takıyor? Evet. E, Nefes alabilmeleri için e, maske takıyor. Suyun altındaki balıklara dahi maske takıyor. Bir tanesine takmış ölmemeleri için. Demek ki çevreye bu kadar çok bir zarar veriyoruz. Farkında değiliz. Çöplerimizi o yüzden kesinlikle ve kesinlikle suya, çevreye, canlıların yaşadığı alana, kendi bulunduğumuz alana kesinlikle atmıyoruz. Geri dönüşüme gidecek malzemelerimiz varsa geri dönüşüme göndermeye ya da bırakmaya, biriktirip bırakmaya çalışıyoruz. Çünkü biz e, sadece kendimizle değil, e, çevremizle varız. Yaşadığımız ortamla varız. Öyle değil mi? Eğer etrafını insanlar bu kadar çok kirletirse sonra yaşayacakları bir çevre bulamayacaklar. Bu da bizim için, herkes için iyi bir şey değil. Evet, geri dönüşüme destek olacağız. Elimizden geldiğince canlıların yaşadığı alana saygı duyacağız. Hayvanlara, bitkilere, çevremize sahip çıkacağız. Evet, dersimiz burada bitti çocuklar. Hayırlı günler diliyorum.